Kapatırım her şeyi. Kapatırım her şeyi.
Her şey derken?
Şartelleri. Aynen öyle. Farları marları kapatıyorum. Seni bekliyorum.
Komple yağmur yağdırırım şimdi. Kamptasın.
Birden.
Dua ederim Allah'a. Derim ki Allah'ım Cenab-ı Rabbül Alemin diyorum ki bunlar kampta ya şimdi. Allah'ım diyorum bunlara diyorum ne olur yalvarırım. Öyle oturdum ha şimdi yağmur yağdır.
Ya.
Evet.
Oley Oley oley.
evet.
Allah'ım ne olur.
Ben
Ne olur yağmur yağmasın. Bismillahirrahmanirrahim.
Islanıyorum.
Allah'ım clear.
Ben yağmurluktan geldim.
Amen.
Amin.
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 Amin. Amin.
Ne?
Senin ananı
Yağmuru.
Ne oldu oğlum?
Özür dilerim.
Seni boğmamam için kalan iki nedeni söyler misin bana?
Amin. Amin.
Haydi o zaman Namık Usta.
Seni çok seviyorum.